Medium C E O Tony röportajı, daha iyi insanlar olun ve dünyaya ilişkin anlayışınızı derinleştirin. iki bin yirmi üç dünyasında insanlığın öğreneceği ve geliştireceği çok şey var. G S Y H bakımından en büyük ekonomiye sahip, en gelişmiş ülke olan Amerika Birleşik Devletleri'nde bile mükemmel değil. Zorluklar yaşadım ve dünya çapında evsizlik, açlık, içme suyu sorunları, hapishanelerin etkisizliği, etkisiz hukuk sistemleri, eğitim sorunları, çocuk yaşta evlilikler, eşitsizlikler, vergi eşitsizlikleri, bankacılık ve kripto sorunları, enflasyon sorunları, sağlık ve tıbbi bakım konularında gözlerimi açtım. İklim değişikliği, kirlilik, ormansızlaşma, geri dönüşüm ve atık, dünya çapında afetlere müdahale sorunları, konut inşaatı gereksinimleri sorunları, yenilenebilir enerji uygulaması ve fosil yakıt kullanımı, uyuşturucu, şiddet, savaşlar, terörizm, siyasi darbeler, soykırımlar, kölelik, çalışma sorunları, insan kaçakçılığı, yoksulluk ve orantısız zenginlik sorunları, en tepedeki yüzde birlik kesimin yalnızca hayal edebileceğimiz miktarlara sahip olması. Hayatımız boyunca yapacağımız o kadar çok şey var ki. Artık harekete geçmeliyiz. Erkenden ve sıklıkla büyük bir güç ve kararlılıkla harekete geçmeliyiz. Yaşanacak tek bir hayat var. Çevremizdeki dünyayı daha iyi hale getirmek için elimizden geleni yapmalıyız. Hayal bile edemeyeceğimiz durumlarda her günün her saatinde acı çekenlerin hayatlarını kurtarmak için elimizden geleni yapmalıyız. Bulunduğumuz yerde çok iyi şeyler var. Zamanımızı ve kaynaklarımızı kullanmamız, etkimizi kullanmamız ve zamanımızı değişikliklere öncülük etmek için kullanmamız gerekiyor. Eylemlere yol açın. İnsanların gözden ve gönülden uzak acılarının azalmasına yol açar. Hayatta şu anda ve burada yaptıklarımızdan çok daha fazlası var. Daha büyük hayaller kurun ve hayatın size verdikleriyle elinizden geleni yapın. Yaşamlarımızda mükemmelliğe ulaşmak için ekiplerimizi büyütmeli ve işbirliği yapmalıyız. İhtiyacımız olan dünya çapındaki değişiklikleri elde etmek için hepimiz ortak bir hedef doğrultusunda birleşmeli ve büyüme ve gelişmeyi gerçekleştirmek için her gün harekete geçmeliyiz. Medium'da bir yazar olarak ne yapabilirim? Başkalarının hayatlarını değiştiren değerli bilgileri dile getirmek için platformunuzu oluşturabilirsiniz.
C E O Tony mütevazı bir şekilde şunları söylüyor. Herkesin bir hikayesi vardır. İki iyi hikayeniz varsa yazarsınız. Bir hikaye anlatıcısı. Kendimize çok fazla baskı uyguladığımızı düşünüyorum. Hayat zayıflıklarınız ve kusurlarınızdan ibaret değildir. Hayat gücünüzle, kim olduğunuzla ve neler yapabileceğinizle ilgilidir. Eğer aklınıza koyarsanız bu hayatta çok şey başarabilirsiniz. Hepimiz hikaye anlatıcılarıyız, sadece güven kazanmanız ve hikayenizi anlatmanız gerekiyor. Elbette ilk hikayeniz kötü yazılmış olabilir. Ancak hikayelerinizi erkenden ve sık sık yayınlarsanız, aynı zamanda eski hikayeleri dinlemek ve gözden geçirmek için ses aracını da kullanırsanız, hikayelerinizin gelişmesi gerektiğini göreceksiniz. İnsanlar sürekli gelişiyor. Her zaman büyüyoruz. Daima öğreniyoruz. Bugün yazmak için harekete geçin ve eski makaleleri zaman içinde mükemmele biraz daha yaklaşacak şekilde her zaman güncelleyebileceğinizi kabul edin. Bununla birlikte en iyi hikayeler ilişkilendirilebilir olanlardır. Kusurludurlar. Genellikle üstesinden gelinen sıkıntı anlarını içerirler. Yeni bir yazara tavsiye veriyor olsaydım motive edici, mutlu ya da eğlenceli bir odakla yazardım. Bu tonda ne kadar çok yazarsanız, kendi hayatınızda o kadar bu tonda somutlaşacaktır. Nefreti değil, sevgiyi ve mutluluğu paylaşın. Daha iyi insanlar olun. Kendimiz en iyi halimiz olmadan bu dünyada etkili liderler olamayız. En iyi haliniz olmaya zaman ayırın. Seni en iyi halin yap. Daha iyi insanlar olun, C E O Tony. Kendine dikkat et. Size verilen her günü elinizden gelenin en iyisini yapın. Kendinizin en iyi hali olduğunuzda ve başkalarına yardım etmek için paha biçilemez eylemlerde bulunduğunuzda, insanlar doğal olarak sizi savaşta takip edecekler. Yazılarınızda zamansız olun, C E O Tony. Medium'un amacı bugün olduğu kadar dün de güçlü olabilecek güçlü içerikler yaratmaktır. Sadece dün değil, yarın da güçlü. Ne zaman yazıldığına bakmaksızın hayatları değiştirme kapasitesine sahip içerikler oluşturun.
Herkesin kendi hayatına uygulayabileceği içerikler yaratın. İlişkilendirilebilir içerik oluşturun. Zamanın ötesinde güçlü ve bağ kurulabilir içerikler yaratarak, organik olarak dünyanın her yerindeki diğer kişiler için etkili bir lider olacaksınız. Herkesin dünyaya ilişkin anlayışını derinleştirin, C E O Tony. Herkesin dünya anlayışını derinleştirmeye çalışırsanız, doğal olarak etrafınızdaki dünyayı etkileyen değerli, etkili parçalar yaratırsınız. Güvenilir kaynakları kullanarak içeriği araştırmak için gereken zamanı ayırın. Bilgiyi yay. Deneyimleriniz hakkında hikayeler yayın. Öğrenilen dersleri yayın. Araştırmanızdan, bakış açınızdan ve kusurlarınızdan öğrenerek başkalarının en iyi benliklerine sahip olmalarına yardımcı olun. Hepimiz zamanla öğreniyoruz. Başkalarının, sizi siz yapan tüm iyi ve kötü şeylerden öğrenmesine yardımcı olun. Elinden geleni yap. En iyisini yap. Yapabileceğin tek şey bu. Harekete geç. Önemli olan harekete geçmeniz ve denemenizdir. Yanlış anlamaların yayılmasından kaçının, C E O Tony. Wiki'nin yerini alma yolundayız, C E O Tony. Bunu ancak bilgiyi mümkün olan en yüksek hassasiyetle yayan, iyi araştırılmış, doğru içerik yayınlayarak yapabiliriz. Her zaman söylüyorum, hepimiz yazarak öğreniyoruz. Tony de aynı fikirde. Sadece yazma eylemi, en iyi benliğiniz olma yolunda size yardımcı olacaktır. Organik bütünlük. Kendinizi daha yüksek bir standartta tutmaya çalışın. İşinize organik trafik oluşturun. Dürüstlükle çalışın. Başkaları bakmadığında bile doğru olanı yapın. Kaliteli içerik oluşturun. Yüksek hacimde, ancak kendi hızınızda oluşturun. Bildiklerinizi başkalarıyla paylaşın. Başkalarına hem yazılı olarak hem de hayatta verin. Hikayeleriniz, etrafınızdaki dünyaya yardım etmek için yazarak hem sizin hem de dünyanın büyüyüp olabileceği en iyi duruma gelmesine yardımcı olacaktır.